Kasa 2300 oldu. Aycan Hanım, başladığınız ritmi sürdürün. 7000'de olur, 8000'de hiç merak etmeyin efendim. Buyurun 8 harfli cevaplara. Tek bir kelimeyi arıyoruz. Nasıl sorulmuştur acaba?
Ferhat amcan boşa dönüyor. Amca.
Korku, utanma gibi duygularla bir şeyi yapmak istememek, geri durmak, imtina etmek.
Oradan herhalde durdurmak lazım.
Bir harf alayım.
Buyurun bir harf. Yapıştırın efendim.
Çekinmek. Ha.
Çekinmek.
Çekinmek. Korku, utanma gibi duygular.
Çekinmek.
Çekinme.
Basmak lazım.
Çekinmek.
Çekinmek 700 puan kazandırdı.
Al canım.
3000 oldu kasamız.
Habire kazansaydı o 600 puan düşürdü.
Aman dikkat. Fazla harf almayalım.
Evet. Ha.
Tamam.
Olur mu? Yani az harf alarak devam edelim, risk alalım onun yerine efendim.
Oldu.
Süremiz güzel. 2 dakika 40 saniye var.
İnşallah.
Harf almak yerine düşününüz uzun uzadıya, olur mu?
Oldu.
Buyurun. Tek bir kelime, Arapça kökenli bir kelime. Halen yaygın kullanılıyor. İki tane eş anlamlısı olmasına rağmen. Lütfen gelsin soru. Söyleyiş ve boğumlama da denen Arapça kökenli bir söz.
Harf alayım.
Ama hani söz vermiştiniz hemen harf almayacaktınız?
Söyleyiş.
Söyleyiş.
İfade.
<clears throat> Boğumlama, yani sesin ses tellerinde boğumlanarak dışarı çıkması, kelimeye dönüşmesi. Çok güzel bir
Telaffuz.
Ha, çok güzel.
telaffuz, 700 puan değerinde. 3700.
Bravo.
Aferin Aycan Hanım. Aferin. Bayağı şeydi.
Efendim durum şudur. 3700 puandasınız. 3800 daha kazanabilirsiniz.
Biz kaç günlerdir burada böyle bağıra bağıra içeride telaffuz falan burada bağırıyor bir.
Hani bunun devamını getirmek istiyoruz ya, 7300 puana kadar ulaşabiliriz.
Ama burada hepsini biliyor
Kısmet.
Ne zaman
Hayırlısı.
Lütfiye Hanım 7200 yapmıştı.
başvurdu Metin?
Kısmetin ötesinde 3 harf alırsanız,
Geçen sene başvurmuşlar.
Ciddi misin?
44 saniyede arttırırsanız devamını sizinle birlikte getirebiliriz.
Hayırlısı.
Ne yapacağımızı bilelim de önceden ben bir söyleyeyim istedim. Sonra belki kızarsınız.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Yok.
Hadi gelsin. Tek bir kelime, özür dilerim.
Yok.
İki kelime, bir söz dizisi şöyle de sorulmuş. Diyor ki tartışmayı sürdürmek, çok konuşup aşırıya gitmek. Benim demin yaptığım şey.
Bir harf alayım.
Buyurun bir harf. Hani böyle bazen azarlamak için sen artık.
Uzat.
Azlamak mı oluyor?
Yok.
Uzat.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Uzun etmek.
Azarlamak.
Uzun etmek.
Uzun etmek doğru.
Uzun, uzun, uzunlamak.
İki kelime.
Uzun,
Etmek.
Etmek.
Uzun etmek.
Yap.
uzadıya.
Aa, Ayşe de diyor bak.
Efendim mastarla bitecek bir fiil lazım uzunun sonuna.
Uzun.
Uzatmak bence.
Artık sen
Uzun etmek.
Uzun etmek.
uzun
Etmek.
Ettin.
Bir harf daha alayım.
Uzun etmek.
E harfi.
Uzun etmek.
Uzun etmek şimdi.
Yapıştırınız. Uzun etmek aradığımız cevap çünkü. 600 puan değerinde.
Yalnız adam annem birinci olsun istiyor ha bu işi.
Annen, hayır, adam anneni şey
4300 oldu kasa. Bu sefer değil.
Popülarite sağlıyor.
yaptı. Adam anneni şey
Sırf benim için.
Hiç harf almayın.
yaptı.
Evet.
İçine sindirdi.
Çok teşekkür
Adam annem
Ay abim
ederim.
birinci olsun.
dedim.
Olur mu?
Evet.
Peki ben cimriyim, almıyorum.
Popülarite sağlayacak diyorum sonraki yarışmalarda.
Çok teşekkür ederim. Buyurun efendim. Tam da yani yaptığımız konuşmanın üzerine şöyle bir soru geliyor.
Aşkım.
Sefil görüntüsüyle yüksek maddi düzeyini maskeleyen kişi.
Anne nelere geçtim, nelere bitirdikten sonra nelere?
İki kelime.
Var yemez mi?
Yani parası var ama böyle üstü başı dökülüyor.
Küçük nelere geçtim, oğlanı sonra küçük oğlanı aldım yanına gelmiş olabilirim.
O ne nokta noktadır o?
Eli sıkı, cimri, dilenci, sadaka
Var yemez amca.
Bir dakika, sakin, sakin, sakin.
isteyen.
Şimdi iki kelime öncelikle.
Anne benim televizyonda da
Bir söz dizisi.
Al canım al.
çıktı.
Dış görüntüsüne servetini yansıtmayan kişiler için.
Ne oldu niye?
Kirli çıkı.
Bakın bana.
Efendim?
Kirli çıkı.
Şahane.
Kirli çıkı 900 puan değerindedir.
Hepsini yaptı bak.
Vay be.
Evet.
Ve 5200 oldu kasa.
Valla o heyecanla nasıl oluyor ben hiç anlamıyorum. Ben de vallahi gurur duydum biliyor musun?
44 saniye arttırıp iki soruya da yine böyle hiç harf almadan cevap verirseniz efendim bu işin devamını getirebiliriz.
Ezik böyle.
Ama sizin bileceğiniz şey. Tek bir kelime arıyoruz.
Şu
10 harflidir. Bakın şöyle sorulmuştur. Verileri grafik ve sayı biçiminde değerlendirmeye dayandıran bilim dalı.
İstatistik.
Bana değil Benjamin'e.
İstatistik.
İstatistik 6200 yapar kasayı.
Ay.
1 dakika 17 saniye var halen.
Bu çok iyi. Altın değerinde soru.
Devamı gelir bu işin. Efendim bir birleşik kelime.
Havaya girme ama bir dahakine.
İki kelime yan yana gelmiş, yepyeni bir kelime oluşturmuş.
Habiredeki gibi yapma.
10 harflidir, şöyle sorulmuştur.
Söylerdim buna.
<laughs> Benim.
Herhangi bir amaçla kurulu düzene veya devlet güçlerine karşı gelme durumu.
Anarşizm.
Ayaklanma.
İsyan etmek.
Tek kelime. Yani birleşik kelime de tek kelime.
Ayaklanma. Baş kaldırma.
Anarşistlik olabilir mi?
Baş kaldırma.
Hani duruma ne deriz? Baş kaldırma, baş kaldırma durumuna, isyana.
Anarşi.
Durdurup mu düşünsek? Çünkü bulduk neredeyse. Ha.
İsyan, baş kaldırma, asilik, isyan.
Bulamadım.
Efendim kökü bulduk da sondaki iki kelime. Üzmek istemiyorum onun için sizi.
İsyan etme gibi geliyor bana.
İsyan,
Baş kaldır.
Karlık. İsyankarlık.
baş kaldır.
İsyan.
Kârlık.
Yok.
Yok. İsyan.
Mastarı atın sonundan. Atın.
İsyancılık.
Baş.
Baş.
Baş kaldırma
Ne demiştik?
Baş
ya.
Adam yardım
İlk söylediğim neydi?
kaldırı.
ediyor, baş kaldırma diyor.
Baş kaldırı.
Baş kaldırı. Öyle mi?
Değil, baş kaldırma.
Baş kaldırı.
Baş kaldırı dediler. Ben de öyle duydum zaten.
Baş kaldırı.
Baş kaldırı.
Ya.
Adam bana acayip yardım.
7200 oldu kasa.
Adam biraz yardım etti galiba.
Lütfiye Hanım'ın hoşgörüsüne sığınırım. Müsaadenizle efendim.
Ama yardım etti sanki.
Aycan Hanım için bir alkış daha isterim.
Aferin.
Bitirdi mi?
Teşekkür.